Herkese merhaba. Bugün sizlerle kahvaltınız için hızlıca hazırlayabileceğiniz bir tarif paylaşacağım. Bunun için öncelikle yoğurma kabımıza bir çay bardağı ölçüsündeki suyumuzu, üç yemek kaşığı ölçüsündeki yoğurdumuzu, iki yemek kaşığı sıvı yağımızı ve bir yemek kaşığı ölçüsündeki sirkemizi, bir adet yumurtamızı ve bir tatlı kaşığı ölçüsündeki tuzumuzu ekliyorum ve tüm malzemelerimi çırpıyorum. Ardından unumu yavaş yavaş ekliyorum ve ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Yaklaşık üç üç buçuk su bardağı ölçüsünde un kullanıyorum. Bir pakette kabartma tozum var. Onu ekliyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Şimdi tezgahımıza unumuzu alıyoruz ve yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu tezgahımıza alarak burada da bir miktar yoğurup şekil vermeye başlıyoruz. Hamurumuzu açtıktan sonra bardağımızın ağız kısmıyla bastırıyoruz ve hamurumuzu alıyoruz.
Kalan hamurları tekrardan aynı şekilde açıp şeklini vereceğiz. Hamurlarımızı şekillendirdikten sonra hamurlarımızı bol kızgın yağda kızartmaya başlıyoruz. Yağımızın kızıp kızmadığını anlamak için yağımızın üzerine unumuzu bu şekilde serpiyoruz. Ve bu şekilde yağımızın kızdığını anlayabiliyoruz. Yağımız kızdı. Şimdi hamurlarımızı tavamıza alıyoruz. Hamurlarımız gördüğünüz gibi balon gibi şişti. Şimdi kızaranları çeviriyoruz. Pişilerimiz hazır. İçini de sizlere bu şekilde gösterelim. Gerçekten de balon gibi bir şekli var. Çok güzel kabardı. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Şimdiden afiyet olsun.